Bir genç ihtiyar bir dedeye sorar. Dede, ben Müslümanım. Namaz kılmam gerektiğini de biliyorum ama bazen huzurla, bazen üşene üşene, bazen de namaz kılmak bir türlü içimden gelmiyor ve bu sebeple kılmıyorum. Neden namaz kılmak içimden gelmiyor? Bunun sebebi nedir? Yaşlı dede gence şu soruyu sorar. Peki evlat, sen Allah'ı seviyor musun? Genç dedeye cevaben, evet, Allah'ı çok seviyorum der. Bunun üzerine yaşlı dede, evladım, hayatında hiç sevdiğin biri oldu mu? Şu an sevdiğin ve kısmet olursa evlenmek istediğin bir hanımefendi var mı diye sorar. Genç utanarak da olsa cevap verir. Evet, sevdiğim ve kendisiyle evlenmek istediğim biri var der. Yaşlı dede konuşmasına şöyle devam eder. Evladım, sevdiğini söylediğin bu hanımefendi şu an seni arasa ve falan yerde seninle buluşmak, seninle konuşmak için sana randevu verse, işi gücü bırakıp gider misin? Genç yine utanarak da olsa cevap verir. Elbette, elbette işi bırakır giderim. Dede şunları da ekler. Evladım, muhtemelen bu randevuya gitmeden önce güzel elbiseler giyinir, tıraş olur, güzel kokular sürünür ve onunla bir an önce buluşabilmek için heyecanlanır, çeşit çeşit hayaller de kurarsın, değil mi? Genç yine utanarak evet doğrudur der. Yaşlı dede sorar. Peki seni bu randevuya götüren ve götürürken de iş elbiseleriyle değil temiz elbiselerle götüren, seni heyecanlandıran ve mutlu eden sebep ne, hiç düşündün mü? Genç biraz duraksar ve cevap verir. Onun yanında kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü o da beni seviyor. Sevdiğini belli ediyor. Beni özlüyor. Bu da beni daha fazla ona bağlıyor. Onun bana duyduğu bu ilgi ve sevginin zedelenmesini istemiyorum. Hatta onun beni sevmediğini ve ayrılmak istediğini düşündüğümde ruhum sıkılıyor, daralıyor ve ümitsizliğe düşüyorum. Onu incitmemek, onu kırmamak ve onu küstürmemek için de onu daha çok sevmem gerektiğini düşünüyorum. Yaşlı dede doğru söylüyorsun evlat der ve devam eder. Evladım, Allah'ı sevdiğini söylüyorsun ama senin Allah'a olan bu sevgin sadece dilde, yürekte değil. Eğer gerçekten Allah'ı seviyor olsaydın, seni yoktan var eden, sana sayısız nimetler veren Allah, sana günde 5 defa randevu veriyor ve seni huzuruna çağırıyor. Ey bana iman ettiğini, beni sevdiğini söyleyen kulum, haydi namaza, haydi kurtuluşa gel diye günde 5 defa on binlerce minareden müezzinlerin sesleriyle sana sesleniyor ve seni çağırıyor. Oysa çoğu zaman bu sesleri bile işitmiyorsun.
Bu sebeple evlat, sen gerçekten Allah'ı seviyor değilsin. Allah'ın kuluna gösterdiğin sevgiyi Allah'a göstermiş olsaydın namaz kılmak içimden gelmiyor demezdin.